I am the king and will not be. I am the king and king, king and will not. And will not, will not.
Selam arkadaşlar, bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepinizin hali, keyfi yerindedir. Hepinize iyi seyirler.
Geliyor.
Sağdan mı?
Aşağı atladı.
Önümde.
Öldüm. Ben de öldüm, gel. Al.
Ya ananı sikeyim ananı.
Biraz 9 milim atma şansın var mı?
25 tane almışım oğlum zaten. O da şarjörde.
Tamam.
Sen de mi adrenalin bastın?
Hmm. Bunu mu baydın?
Önümü baydım önümü.
Niye gözükmüyor mesela şu an?
Baygın olduğu için olabilir mi?
Yo, baygın da gözükmesi lazım. O SLR'lı döndüm ama. Gel abi bir tane kit atayım gel.
Salak vuramadı ki.
Bir tane sana bir tane bana vur söylüyorduk lan.
Hehehe.
Uçalım mı?
Ya lan niye uçmuyor amına, ben koşuyorum.
İstersen direkt school'a gideyim.
Ben düşmüş bulundum.
School'a geldim. School'da adam olabilir.
Niye olabilir?
Var hatta.
Ne? 3.
Nerede?
Bitti bunlar.
İyi. Ben loot yapayım o zaman.
Oğlum bir tanesini elektriğim öldürdü ha.
Bot vurayım.
Nereye gidelim?
Ya diğer oyun alanına doğru git ya da şeye git, shelter'a git. O tarafa.
Gideyim mi shelter'a?
Ya bilmiyorum, sen bilirsin. Adama nereye kaçtı?
Toki'ye kaçtı ya.
Baba Sukul'un ağacın orada adam gördüm sanki.
Evet.
Bak gördün mü, gidiyor. Ondan nasıl sikeyim? O duvara ne olmuş?
Hangi duvara?
Sukul'un duvarına.
Ne olmuş ki?
Oğlum görmüyor musun? Mauro öyle miydi?
Enemies ahead!
Ha, kanka tadilat varsa demek ki.
Hı.
Bir 556 atsana.
40'a 45.
Ne diyorsun sen?
Ne yapıyorlar buraya?
Oğlum buraya ben attım da onu.
Aha biri bir şey atmış.
Buraya bir şey oğlum Wolverine geçmiş buradan.
Oğlum verin de amına koyayım ya.
Sen nasıl bir cahilsin lan?
Bir şeyler yapıyorlar yine.
Allah. Bir tane de buggy geçti arkadan.
Gördüm. Başlayalım mı?
Adam geriye gitmiş lan. Bir tane de sen atsana ileri Toki'ye. Duydum.
Burada.
Gel hacı. Bomba çekti. Öldün sen. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Ağaç şurada.
Watch out!
Nerede amına koyayım? Önümde.
Emre biri çıkıyor bizim eve. Bomba atıyorum. Bomba attım, dikkat. Bir daha işaret atsana.
Bakarsam düşerim.
Dur. Bırak, ürkütme. Ürkütme Ceylan'ı. Bizim eve çıkan biri var, dikkat et.
Ya nasıl bayılmazsın ya?
Beni görüyor bunlar ya. Görmese iyi ya.
O kim amına koyayım? Ya anasını sikerim ha. Bu M7 vurmuyor mu artık? Düşürdüler mi hasarını? Gel beni kaldır çabuk. Soldan bir ekip geliyor. 56 sal ya. Oo.
İleri bitti Emre.
Bir sol daha geldi.
Sağ bitti Emre.
Ha?
Sağ bitti.
İkisini bir mi bitirdim lan? Şuraya bir bak lan.
Enemies ahead!
Aha, tamam.
11'de 13 oldu. İkisini bir vurmuşum Sefa. Ama bir ileriden bir Kar 98 sıkan var.
Açıkta adam.
Allah'ım çok güzel var. Çok hareketli.
Şu evlere girdi.
Watch out!
Ben bunları lootlamaya geldim bu arada.
Vur şunu artık vur. Kimi vurdun lan?
Oraya ona ben bir tane body attım da kulübede bot var galiba. Şu botu vurayım ben. Onu baydım.
Vurdun mu o salağı da?
Hı hı. Aracın varsa binde gelsene. Bunun benzini bitmiş. Orada buggy vardı. Binde gelsene. Ya da dur ben alayım seni.
Adam açıkta.
Yani işaret.
Öldü.
Yatıyor. Burada duruyor.
Dur. Yavaş.
Ananı sikeyim. Çok korktum.
Abi bizim attığımız şeylerin bunları göstermesi lazım ama bak.
Bence de göstermesi lazım.
Son bir kişi kaldı. Onu da bana sal da 20 kill alayım.
Okey. 35 kill. Duomen squad. Varsa daha iyisi bekleriz baby'si. Hadi bakayım.
Oğlum millet tek başına alıyor 35 kill'i.
Sus oğlum sus. Kim alıyor amına çaktı mı?
Şu çatıya dikkat et. Ha.
Ha sağda sağda.
İyi ki sal dedim son kill'i.
Vallahi lan son dakika unut.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kankiler izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.